Aşağıdaki dik üçgen biçimindeki havuzun hipotenüs kenarına eş kare fayanslar döşendiğinde dört birim uzunlukta yer açıkta kalıyor. A B iki x kare, A C x üzeri dört eksi bir, A B A C'ye dik. Her bir kare fayansın bir kenarı olduğuna göre x kaçtır demiş bize. Şimdi arkadaşlar şurada diyelim ki e, tamamında şöyle A tane fayans olsun. O zaman A tane fayans, bir fayansın uzunluğu x kare, şu eksi gibi oldu, şurayı düzeltelim. X kare artı x artı bir artı dört. Bakın bu bizim hipotenüsümüzün uzunluğu. Şimdi bunun karesi eşittir iki x'in karesi artı x üzeri dört eksi birin karesi. Şurayı düzenleyelim. dört x üzeri dört artı, şimdi önce şurada bir hatırlama yapalım. A eksi b'nin karesi eşittir a kare eksi iki a b artı b kare idi. O zaman burası x üzeri sekiz, birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi oldu. Burayı tekrar düzenlersek x üzeri sekiz, bakın şu ikisinin toplamından iki x üzeri dört artı bir. Peki bu x üzeri dört artı birin karesi gelmez mi? Şimdi A adet, burası kare, burası e, pozitif, burası pozitif. Dolayısıyla bu da pozitif. Şimdi bunlar gittiği zaman ne oldu? A çarpı x kare artı x artı bir artı dört x üzeri dört artı bir. A çarpı x kare artı x artı bir x üzeri dört. Şu artı dördü şöyle karşıya attım. Eksi dört oldu. Burası oldu eksi üç. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu bir uzunluk. Şu da bir uzunluk. A da bir adet. Kaç tane olacak? üç tane, beş tane, yedi tane gibi. Ben şimdi her tarafı x üzeri dört eksi üç bölü x kare artı x artı bir. Her tarafı x kare artı x artı bire böldüğüm zaman burada bakın kalansız bir e, bölme olmalı. Çünkü a adet üç tane, beş tane, yedi tane gibi bir şey. Dolayısıyla burada bu bölme işleminin sonucu kalansız olmalı. Kalansız olmak ne demek? Kalanı sıfır. Şimdi böl Polinom bölmesi yaptığımda x üzeri dört eksi üç bölüyorum. X kare artı x artı bir. Ne yapıyorum? Burayı x kare ile çarpıyorum ki burası x üzeri dört eksi neydi? En büyük dereceli terimlerin işaretleri, e, en büyük dereceli terimleri eşitlemeye çalışıyorum. Mantığımız buydu. X kareleri çarptım, x üzeri dört. X ile x kareyi çarptım, x küp. X kare ile biri çarptım, artı x kare oldu. Sonra ne yapıyorum bakın, bunların işaretlerini değiştirip şöyle topladığımda buradan eksi x küp eksi x kare eksi üç geldi. Şimdi tekrar burayı eksi x ile çarptığımda eksi x küp eksi x kare eksi x geldi. Bunların tekrar işaretlerini değiştirip topladığımızda bakın bunlar gitti. Bunlar gitti. Ne kaldı? X eksi üç. Bu bölüm, bu da kalan. Kalanın sıfır olması gerektiğini söylemiştik. O zaman x buradan üç oldu. Cevabımız da C şıkkı oldu.